Welcome to the short gameplay demonstration trailer for The Day Before, an upcoming open-world multiplayer survival game.
Bazı oyunlar vardır, ilk duyuruldukları video bile scam yani dolandırıcı dersiniz. Bazıları vardır asla tahmin edemezsiniz.
The Day Before features a huge, stunningly detailed post-apocalyptic
Bu videoda dolandırıcı çıkan birkaç oyuna yer vermek istedim. Olur da seri haline getirmemi isterseniz aşağıya yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Lafı fazla uzatmadan eğer video hoşunuza giderse kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ha bir de çana tıklarsanız çok sevinirim. Herkese şimdiden iyi seyirler.
Okay, I'm running toward.
The Day Before ilk duyurulduğunda büyük bir ilgi uyandırdı.
Snowstorm is starting right now, and the temperature is falling fast.
O dönemki videolar Division tarzı oynanışı ve etkileyici aksiyon sahneleriyle dikkat çekti.
Remember to pin your chute and make unnecessary noise.
Oyun ilk olarak 2021'de tanıtıldı ve 2022'de çıkması beklenirken bu tarih önce 2023'ün ilk çeyreğine, ardından yılın son ayına ertelendi.
It can attract unwanted guests even more terrifying than other players.
Nihayet oyun çıktığında beklenenle alakası olmayan bir yapımla karşılaştık.
The world, The Day Before, is teeming with hungry hordes of bloodthirsty infected, ready
Oyun kötü tasarımlarla dolu ve bir vurkaç sistemini indirgenmişti. Steam'de bu sorunları erkenden fark ederek oyunun çıkışıyla birlikte yaşanan sunucu problemleri de nedeniyle yapımcıya hiçbir ödeme yapmadı. Sonrasında oyun 4 gün içerisinde kapatıldı ve satıştan çekildi. Oyunu satın alan herkes para iadesi yapıldı. Bu arada oyunun aslında oyuncuları dolandırmaktan ziyade hükümetten teşvik almak amacıyla geliştirildiği ortaya çıktı. Kısacası bu olayda dolandırılan oyuncular değil, dolaylı yoldan devlet diyebiliriz.
No one there to guide you. No one there to assist you.
Hasan Kahraman nerede?
No food.
Ne sesin var ne soluğun.
No water.
Hani bir Silent Hill oyunu yapıyordun ya, hani ondan esinleniyordun, hani ruhani devamıydı.
You've got nothing. Powerless.
Hatta Hasan Kahraman'ın Hideo Kojima olduğu bile söylendi.
Powerless, thirsty, and weak.
Abandoned ile ilgili büyük bir hype yaratılmasına rağmen sadece PlayStation 5 için çıkartılan uygulamayı gördük. Bu uygulamada birkaç resim ve video yer alıyordu. Bu oyuna ve Hasan kardeşimize ne olduğunu halen daha merak ediyorum. Ama tahminimce işi beceremeyeceklerini anlayıp hem bağışları söğüşlediler hem de ortadan kayboldular. Figurality henüz çok yeni bir olay olduğu için bazılarınız hatırlayabilir. Hani Helldivers 2 oyunu 7,5 dolardan satılmıştı ya. İşte bu oyunu satın alanlar aslında Figurality'yi satın almış oldular. Steam'in açığından yararlanan dolandırıcılar kendi oyunlarının resimlerini Helldivers 2 ile değiştirdiler. Ancak bu plan Steam'in hızlıca müdahale etmesiyle bozuldu. Hem oyun alanlar para iadesi yapıldı hem de dolandırıcılar Steam sisteminden hızlıca yasaklandılar.
Vage Strike ücretsiz olarak çıkan bir oyundu ama oyunu oynayanlar bir gariplik olduğunu hemen fark ettiler. Oyunun kodlarının Redeplex adlı bir oyunda mevcut olduğunu, yani o oyundan çalındığı ortaya çıktı. Başta bunu kabul etmeseler de aralarındaki benzerlikler o kadar fazlaydı ki sessiz sedasız bir şekilde ortadan kayboldular.
Someone has built a town.
RAW için ülkemizde birçok yayıncı çeşitli videolar yaptı.
A town where you can live,
Nerede bu RAW, nerede bu oyun, harika bir efsane geliyor şeklinde naralar atıldı ama tahmin edebileceğiniz üzere bu da dolandırıcılık girişimi çıktı.
work, do business, and which can be governed.
Öncelikle oyun motorunun çeşitli asetleri üzerinden geliştirilip yayınlanan bir video ile karşımıza çıkan RAW en etkileyici yanı gerçekçilik vurgusuydu.
And the sky is going to be the limit. In case you're not interested in government affairs, you can try yourself in business.
Kickstarter üzerinden başlatılan kampanya hızlıca 170 bin doları topladı.
Start your own production by opening a factory.
Ancak Kickstarter bu parayı teslim etmedi ve belirli şartların yerine getirilmesini istedi.
Build or rent a warehouse to store goods.
Bu şartları yerine getiremeyen RAW ekibi hem siteden uzaklaştırıldı hem de paralar bağış sahiplerine geri gönderildi.
Everything that can be bought, mined, produced, or captured. Trade through your own or other players' stores. Track demand.
Ultima. 17 years ago, he reinvented the role-playing game with one of the very first virtual worlds, Ultima Online.
Shroud of the Avatar oyununu pek duymamış olabilirsiniz ama kendisi Kickstarter üzerindeki en büyük vurgunu yapan oyunlardan biri diyebiliriz.
Lord British is out to do it again with the first crowd-funded and crowdsourced selective multiplayer role-playing game, Shroud of the Avatar.
Neden vurgun diyorum? Çünkü burada yapılan iş Türk ekonomisi yüzünden 100 TL'yi yediğimiz 50 gram tavuk dürümden farksız. Oyun hem hikaye moduna hem de multiplayer seçeneklerine sahip bir RPG olarak tasarlanacağı açıklanmıştı.
Play solo offline to experience the storytelling you can only find in
Bağışçılardan toplanan paralarla en yüksek ödemeyi yapanlara da ayrıca oyun içerisinde çeşitli ödüller verileceği söylendi. Ancak ortaya çıkan sonuç hayal kırıklığı oldu. Oyun adeta Ultima Online'ın ruhani devamı olarak tasarlanmaya çalışılmış ancak ortaya çok kötü bir yapım çıktı. Bug'lar gırla, oyun içeriği bomboştu. Daha sonra Kickstarter üzerinden çeşitli para iadeleri talep edilse de yapımcı ekip oyunu yaptık diyerek bundan sıyrıldı ve çok büyük bir parayı cukkalayıp ortadan kayboldular. Evet Babürler, bir videonun daha sonuna geldik. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.